Merhaba arkadaşlar. Bugün Nintendo'dan Rabbid Party oynayacağız. Yetişpilelim. Basalım. Burada bölümler var. Hepsini şu ve başka şunu oynamayalım. Sadece bunları oynamayalım. Dur, buradan bölümleri seçeyim. Bu olsun mu? Yok, olmasın. Tamam böyle. Bir de kardeşim de oynayacak. Burada ben hangisini seçeyim? Ben bunu seçeceğim. Bakalım kardeşim bunu seçti. Tamam. Bakalım hangisini seçelim? Team mi solo mu? Team yapalım. Ben buraya. Tamam. Başlayalım. Şimdi team oldum kardeşimle. Şimdi burada çarpışacaklar. Böyle. Tamam. Şimdi burada şey yapıyor. Şöyle böyle, tamam yaptım. Şimdi burada oyunun nasıl olduğunu gösteriyor. Bunu basalım. Buraya biliyoruz. Tamam, şimdi burada kendimizi düşürmeyeceğiz. Rakiplerimizi düşüreceğiz. Yani herkes herkese burada. Burada team yok. O ilkten sarı gitti. Hayır hayır hayır. Sıkıştım. Oo, iki tane. Kardeşim de öldü. Kardeşim olan kırmızı, bende olan mavi. Şöyle hop. Aha, yer kırılacak. Tam, aha kardeşimi ittim. Şöyle. Ve tam, ha, sarı sarı yok. Gitmedi. Aa, yeşil gitti. Şöyle itelim, kardeşimi de iteyim. Aa, kardeşim gitti.
Şöyle, hayır. Ben hiç ölmedim. Aha, şimdi öldüm. Hayır. Kendimi görmedim. Hah, şuradayım. Tamam, sarı öldü. Tüm öldü. Şu an canı yok. Sadece ben ve kardeşim kaldı. Ve yeşil kaldı. Hayır. Benim de bir canım kaldı. Ne ara oldu? Aha. Şimdi kardeşimle kaldım. Hadi. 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 Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Tamam, hayır. O ucundaydım. Ölüyordum. Yes, ben kazandım arkadaşlar. Şimdi bu bölüme geçtik. Şimdi buradayız. 8 tane kitabımız var. Öbür rakiplerimizin bir şeyi var. Kitabı. Şimdi burada dans edeceğiz. Böyle. Tamam. Hadi bakalım. Evet, biliyorum. Bunu böyle tutacağız. Dur. Ha? Tamam. Tamam, oldu. Şimdi oldu. Bakalım. Böyle burada böyle yapacağız arkadaşlar. Bunlar gelecek böyle. Nereye o işareti gösteriyorsa oraya şey yapacağız. Hadi bakalım. Burada dans edeceğiz. Bakalım. Hop. Tamam. Şöyle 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 şöyle. Bu biraz zor. Hop hop. Böyle hop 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 hop. Benim için kolay, kardeşim için bilmiyorum. Herhalde orta. Yani orta zor. Bakalım, en önde biziz.
Kamera yan duruyor, özür dileriz. Ama bilmiyorum. Olsun. Arkadaşlar çıktık, dur. Tam böyle. Oyundan çıktık. Yanlışlıkla. Tamam. Sonunda şey yapacağız. Böyle şeyler geliyor böyle hemen yine çıktık. Burada oyunlar var. Onları diğer şeyde oynarız. Tamam. Hop hop hop. Kolay bu. Hop evet. Bu bitsin sonra videoyu kapatacağım çünkü yani süre şey, aha, bundan bahsettim ve kardeşim çıkıp çıkıp duruyor. Tamam, hızlı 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 hızlı. Bitti. En çok biz yaptık. Yes. Tam bitti. Burada bittik. Şu rakip, şuradaki rakip çıldırıyor resmen. Neyse. Burada bitiriyorum. Öbür bölüm gelmesini istiyorsanız 5 like gelsin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.